7.30-8 gibi kapıyı açtım, onu anlatırken yıkılmışım. Daha da bilmiyorum. Yani ama
Sen ona rağmen, hissetmene rağmen kaldın o ortamda.
başım ağırdı benim.
10-15 sene öncesinin vakalarını görmüyoruz. Şehir merkezinden gelen vakalarda azalma oldu. Neden? Çünkü doğalgaza geçişle birlikte ciddi bir tesisat düzeni geldi. Köylerde, kırsal kesimde yanan sobalar, işte yatak odalarına alınan küçük mangallar veya bir işte dost muhabbet ortamında kapalı ortamda yakılan mangallar, çok sevdiğimiz nargile kafeler, bunların hepsi birer karbonmonoksit kaynağı. Yurt dışında daha çok kapalı ortamlardaki garajlarda görürüz biz bu zehirlenmeleri ya da diyelim ki bir araç içerisinde mahsur kalmayla görürüz. Ama ülkemizde bildiğiniz gibi kış aylarının rutinidir karbonmonoksit zehirlenmesi. Bizim ilimizde de yine ters rüzgar da etkilidir, düzgün yapılamamış bacalar da etkilidir. Kışın çok aşırı soğukta, aşırı ısınma ihtiyacından kaynaklanan işte baca sisteminden çıkarılmış küçük mangal sistemleri ekstra etkilidir. Ama burada en büyük tesir de güzel olmayan bir baca ile ısıtılan yerler. Bu soba olabilir, kalorifer olabilir ya da doğal gaz sistemi olabilir. Soğuk havalar bu dönemde, hatta biraz da böyle Şubat-Mart döneminde daha ılıman fakat işte neme bağlı soğukların olduğu dönemde bu tip yaralanmaları çok görüyoruz. Karbonmonoksit zehirlenmesini çok görüyoruz. Vücuttaki oksijenle yarışan bir gaz, karbonmonoksit gazı, yanmamış, düzgün yanmamış yakıtlardan çıkan karbonmonoksit gazı, oksijen gidemediği için dokulara, aklınıza gelebilecek o organla vücutta bütün vücudu dolaştığını hesap ederseniz bu işte oksijenlenmiş kanın, aklınıza gelebilecek bütün bulguları da görebilirsiniz. Bunların başında oksijensizlikten en çok etkilenen organlar nelerdir? Beyindir, kalptir. İlk etkilenen organlar da bunlar olurlar. Ama onun dışında işte böbrek fonksiyonlarını da bozar, genel vücut kırıklığı da yapar. Henüz nargileden ölüme giden bir olay görmedik ama karbonmonoksit öldürücü bir zehirlenmedir. İşte sizin de söylediğiniz gibi sessiz ölüm diye hatta isimler takılmış. Banyodayken, banyo yaparken birden vefat ediyor ya da uykuya yatıyor, odadaki karbonmonoksit zehirlenmesinden sabah ölü bulunuyor.
Ciddi öncelikle nörolojik sistem olmak üzere, daha sonra işte kalp damar sistemi olmak üzere ciddi kalıcı hasarlar meydana gelmiş oluyor. Bazen hatta nörolojik sistemde öyle oluyor ki geldiği an çok belirgin bir hasar olmuyor. Aradan bir zaman geçiyor. Mesela 15-20 gün geçip hasta taburcu olduktan, her şey normale döndükten sonra nörolojik sistemde hasar ortaya çıkıyor. Maalesef bu gazın bir de böyle bir etkisi var. Bir önce önleyici şeyler nelerdir? Önleyici tedbirleri mutlaka almış olmamız gerekiyor. Ne? Az evvel konuştuğumuz şey. Düzgün bir baca sistemi ve şu an için şehrimizde kurulmuş olan doğalgazla ilgili tesisatın ilk günkü gibi muhafaza edilmesi. Yani evlerde yapılan tadilatların, değişikliklerin, tamirat işlemlerinin bu doğalgaz sistemine yansımaması çok büyük bir koruyucu tedbir. Kırsal kesimde ısınan vatandaşlarımızın soba temizliklerini düzgün yapmaları, çeken bacalar ve yatak odalarına mangal götürülme alışkanlıklarından vazgeçilmesi yine önemli tedbirler arasında. Bir araçta mahsur kalma durumunda bu kış aylarında belki başımıza gelebilecek bir hadise, kaloriferlerin çalıştırılması halinde zaman zaman araç içini havalandırma çok önemli. Dediğim gibi aslında kapalı yerlerde çalışan insanlar, mesela işte AVM otoparklarındaki oto yıkamacılar, onun dışında nargile kafelerde hizmet alan veya hizmet veren kişiler, kapalı ortamlarda ya da sobalı kahvelerde sürekli çalışan insanlar, bunlar da risk grubundaki her zaman bunu yaşayabilecek insanlar. Şofben denilen o ısıtma cihazlarının evlerden, şehir merkezinde evlerden uzaklaşmasıyla birlikte ve doğalgazla birlikte yeni baca sistemleriyle birlikte artık eskisi kadar çok vaka görmemekle beraber yine de bu soğuk iklimde Erzurum'da çok sayıda vaka görüyoruz. Bu her ilden çok çok yüksektir. Erzurum, Ağrı, Kars gibi bu işte Doğu, Kuzeydoğu Anadolu soğuğunda mutlaka çok yüksek oranlarda görüyoruz. Geçen sene de yine yüzlerce vakaya baktık ve burada böyle vakaları iyileştirerek taburcu ettik. Eskisi kadar o şofbenlerin o yıkıcı etkisine rastlamıyoruz. Ama özellikle evlerde soba yakıp uyuyan kişiler arasında maalesef ölmek üzereyken ya da ölmüş olarak bulunanlara da tabii ki hala rastlıyoruz.
Geçmiş olsun amca. Allah şifa versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Teşekkürler. Çektim fotoğrafı Tuna abi.
Vallahi evde hafif bir koku vardı. Zaten başım ağrı oldu. O anda ben anladım yani doğalgaz sızıntısı var diye. Bacadan sızmış. İşte eşe dosta haber verdim. İşte bir 10-15 dakika sonra komşumu aradım. O da bir saat sonra falan gelince ben yani ondan sonra kapıyı açtım adamı. Ondan sonra yani daha haberim yok işte.
Baygınlık geçirdiniz.
Baygınlık geçirdim ama yani böyle bir 10 dakika ancak galip olmuş. Gene kendime geldim. Ayaklarım titriyordu yani öyle. Tekrar ambulans aradık. İşte bu hastaneye geldik. Allah'a şükür memnunum. Hizmetleri iyi, tedavilerimiz iyi.
Doğal gaz kullanan evlerde şöyle bir durum var. Doğal gaz çok hafif bir gazdır. Doğal gazlarda, mutfaklarda menfezlerimiz vardır. Bunların açık tutulması gerekiyor. Çünkü bir gaz kaçağı olması durumunda içerideki oksijeni yok ettiği için burada boğulmalara sebep olmaktadır. O yüzden doğal gaz kullanan evlerde özellikle mutfaklarda bulunan menfezlerin kesinlikle açık tutulması gerekiyor. Çünkü çok hafif bir gaz olduğundan o menfezden o zehirli gaz dışarı atılarak en azından içerideki bir zehirlenmeyi engelleyebiliyor. Bu şekildedir. Soba bacalarında da şöyle bir durum var. Yılda mutlaka iki kez temizlenmelidir. En az iki kez temizlenmelidir. Çünkü dışarıdaki faktörlerden dolayı dolumu yapılabilir. İşte kargadır, kuştur vesaire bunlar bacayı doldurabiliyor ve direkt siz yakmaya başladığınızda burada hem yangına sebebiyet veriyor hem de dumanın içeri tepmesinden dolayı içeride boğulmalara ve zehirlenmelere sebep olabiliyor. Özellikle iş yerlerinde, lokantalarda, kebapçılarda bu tür alanlarda da en çok sık görülen zehirlenme ve yangın türü şu sebepten olmaktadır. Cağ kebapçılarda bacalar mutlaka 3 ayda bir temizlenmeli. Çünkü atılan o yağlar baca içerisinde bir katman oluşturmakta. Yüksek ısıyla birlikte bu yanmaya başlayıp çatı yangınlarına, bina yangınlarına sebep vermektedir. Ve çekim iyi olmadığında da içeriye bu zehirlenmeyi yapabilmektedirler. Burada kesinlikle yetkili firmalar bunu yapmalı. Yani baca temizliği yetkili firmaları var Erzurum'da, bölgemizde veya işte doğalgazla alakalı tesisat firmalar var. Bunlardan kesinlikle yardım alınmalıdır. Kombilerimizin, bacalarımızın, bu tür malzemelerin mutlaka bakımı ve temizliği yapılmalıdır. Dediğimiz gibi o işlem yapılmadığında kötü durumlara sebebiyet vermektedir.